Gebze Belediye Başkanı Zinnur BÜYÜKGÖZ Halk Meclisi kapsamında Mustafa Paşa Mahallesi sakinleriyle bir araya geldi. Her hafta bir mahalleye ekibiyle birlikte konuk olan Başkan BÜYÜKGÖZ, belediye çalışmaları ve hizmetlerine ilişkin bilgi verdiği vatandaşların talep, görüş ve önerilerini ilk elden dinliyor. Başkan BÜYÜKGÖZ mahalle ile ilgili yapılan çalışmalar hakkında mahalle sakinlerine bilgi verirken bunun yanı sıra Mustafa Paşa Camii yanında bulunan otopark olarak kullanılan alanın kamulaştırılıp camiye ve oranın tarihi ve kültürel dokusuna uygun bir şekilde kullanılacağının bilgisini verdi.
Bölgemizde sembolleşmiş konulardan birisi Çoban Mustafa Paşa Camii'nin yanında hepinizin bildiği otopark olarak kullanılan o boş arsa 40 yıldır, 50 yıldır bu şehirde tarihe, kültüre ve manevi hayata uymayan bir görüntü olarak ifade edilirdi. O Çoban Mustafa Paşa Camii'nin yanındaki otopark alanını da 11 milyon lira ödeyerek belediyemize almış olduk. Şimdi orayı da inşallah amacına uygun kullanılacak şekilde hayata geçireceğiz. Ne mi yapacaksınız dersen, caminin olmazsa olmazı hizmetlerini tamamlayacak bir şekle dönüştüreceğiz orada.